Yankı çok heyecanlısın bakıyorum da. <laughs> Anne?
Aa anne, pipetle bir şey yapacaktık ama.
Ha, pipetle sonra yaparız anneciğim. Pipetle sonra yaparız.
Bu daha zor o yüzden.
Evet, bunu üfleyeceğiz değil mi?
Evet.
Pipetle üflemeyi de deneriz. Bakalım bunu çok kolay yaparsa Yankı, bir de pipetle üfletiriz.
Anne, bak bu daha da zoru. Burada da kale vardı ama o kolaydı.
Heh.
Ama şimdi elle yaptığımız için ilk önce zor.
Evet.
İkinci zor.
Evet. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar, size oyunumuzu anlatalım. Zaten tahmin, evet.
Ağzımla öp. O zaman ağzımla öp.
Evet. Zaten tahmin etmiştir bence arkadaşlarımız. Gördüğünüz gibi pimpon toplarımız var ve burada da kalemiz var. Bakalım Yankı üfleyerek tam kaleden geçirip ileriye atabilecek mi topu?
Annem bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Ama bu oyunda bir kural var.
Ne kuralı?
Nasıl söyleyeyim?
Nasıl anne?
Bu oyunda da biraz farklılık olmak zorunda.
He?
Annem yaparken ben çekmek zorundayım, yoksa yüzümüzü falan göremez.
Aa evet arkadaşlar, belki de ben de yapacağım. Bakalım Yankı'dan şöyle bir öğreneyim de. Bir önce öğreneyim, belki ben de yapabilirim.
Tam izlemek zorundayım.
Evet, tam bakalım, ben burada bekliyorum.
Annem heyecanla gülmekten yani buraya bile götüremiyor.
Şimdi Yankı'yı. Ya gülmek mi geliyor içinden? Gel bakalım.
Yok olmadı.
Aa olmadı arkadaşlar, olmadı.
Hadi şimdi ben çekiyorum sıra sıra.
Ha, yok. Yok. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ben sıra sıra oldu.
Hemen hızlı hızlı yapıyoruz. Olmayan topları buraya koyuyoruz ve buradan devam ediyoruz. Bir daha hemen hızlıca ve bunu süreli yapalım bir dahaki sefere Yankı.
Yeah!
Oo, bravo. Ay <laughs> Yankı çarpışacaktık. Evet. Onu yaptığımız için onu da yaptık. Bir. Tamam, yapmadığımız burada olsun. Bir yaptık. Şuraya koyalım. Tamam. Evet, şimdi diğerine hemen Yankı, hemen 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 hemen. Bakalım Yankı kaç yapacak arkadaşlar? Aa olmadı.
Hayır olmadı değil sayılmaz. Bir daha yapıyoruz.
Bence bir daha yapmıyorsun.
Hayır.
Olmadı çünkü. Hayır, araya getirmen lazım.
Hayır.
Aradan geçmesi lazım.
Hayır. Değebilirdi. Bu oyun öyle.
Anneciğim değse de, yani deyip buradan geçseydi yine kabul edecektim ben. Ama durdu. O yüzden geçemedi yani. Buraya koyuyorum o yüzden. Hadi bakalım sıradaki. Şimdiye kadar 3 hak denedi Yankı ve 2 tanesini geçirdi. Toplamda 5 hak verelim Yankı'ya. Bu 4. hakkıydı ve bu da olmadı. 4. Ve son hakkını da kullan anneciğim. 5 olsun o da. Yankı neredesin?
Anne bak
<laughs> Hayır, haksızlık değil.
Çok haksızlık.
Evet, şimdi 5. 5 tane de ben deneyeceğim.
Dikkatimi dağıtıyorsun sen.
Ya, çok konuşmayayım o zaman ben.
Çok konuş.
Tamam, peki. Hadi bakalım.
Gördün mü?
Ya hadi bir daha, hadi bir daha, bir tanecik daha dene hadi.
Gördün mü?
Tamam.
Çok konuş.
Çok konsantrasyonunu hiç bozma Yankı.
Ay ben bu tarafa yapıyorum ama.
Ya hadi bir daha. Son kez. Ama fark etmez, demek ki yanlış yöne gidiyor. Bilemeyiz onu.
Ya.
Hadi Yankı. Aa! Maalesef. Yankı kaç tane yapmıştı?
Ay şurayı biraz açık bırakır mısın?
Yankı kaç tane yapmıştın?
Bir yap.
Bir yaptı. 5'te 1. Bakalım ben kaç yapacağım. Şimdi o zaman arkadaşlar şimdi...
İşte ben tutacağım.
Hı?
Ben tutacaktım.
Şimdi sen tutacaksın ama anneciğim şimdi nasıl tutsan, sen beni nasıl göstersen, böyle mi göstersen, şöyle göstersen mi acaba? Ben görünüyor muyum şu an? Şu an görünüyor muyum Yankı?
Evet görünüyor.
Nasılım şu an? Görünüyor muyum?
Evet kafan da görünüyor.
He, tamam. O zaman ben hemen geçiyorum arkadaşlar buraya. Yankı beni çekiyor ve ben şöyle eğiliyorum. Şöyle şu şekilde koydum topumu. 5 hakkım var. Ya olmadı.
Olmadı.
Bir tane hakkım gitti bile. İkinciyi deniyorum. Aa, oldu. 2'de 1 yaptım. Üçüncü hakkım Yankı. Üçüncüyü deniyorum şimdi arkadaşlar. Aa, 2 tane yaptım. Ve bunu deniyorum. Aa, 3 oldu. Ama birazcık zor oldu o. Ama 3 oldu. Ay, 3 mü oldu? Bir dakika.
Ay yalan etme arkadaşlara.
Bir dakika, ne yaptım ben şimdi?
Annem
Bu sonuncu hakkım benim.
yalan etme arkadaşlara. O zaman sayacaktım.
Tamam, 3 oldu. <laughs> Ay çok tatlı ya. 3 oldu. Arkadaşlar bu 5. hakkım benim. Bunu da yaparsam 4 tane kazanmış olacağım. Evet.
Annem bana meydan okumayı bırakır mısın?
Yankı. Yankıcığım beni çeker misin lütfen? <laughs> Evet arkadaşlar işte bir de Yankı'yı gösterelim. Yankı nasıl oldu böyle bu, ben de anlamadım. Yankı hadi bakalım, son hak Yankı'nın. Son kez Yankı. Yankı'nınki az önce sayılmasın. Şimdi çok hızlı bir şekilde. Evet, bir, bir de bir, bravo. Bir de bir Yankı, harikasın. Evet.
2 maalesef olmadı. Üçüncüye geçelim. Oo, 3'te 2. 3'te 2. Bravo. Olmadı bu da. Bu da olmadı. Oo, kaç oldu? 4'te 2 mi oldu? Şu an karıştırdım birazcık. Bu da sonuncu hakkı mıydı Yankı'nın? Oo, harikasın Yankı. Yankı, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an biz berabereyiz. Şu an biz berabereyiz. Hop, geldi. <laughs> Yankı bütün topları devam ediyor. Tamam. Oyunu kim kazandı sence Yankı?
Ben.
Zaten Yankı hep kazanıyor. Hayır anneciğim, bence berabere kaldık ya. İlkini saymazsak, ilkini sayarsak ben kazandım zaten. Değil mi?
Evet.
Evet. Ama o hani ilk böyle başlangıç, alışma süreci falan derken hadi ikinci etabı sayalım dedik ve ikinci etapta da berabere kaldık. Yankı bakar. Aa Yankı, bunu süreli yapalım mı? Bunu süreli yapalım mı bir dahaki sefere? Hatta bence aynı anda mı yapsak bir dahaki sefere ya? Of, çok heyecanlı olur. Çok kıyasıya bir rekabet olur o zaman. Evet, top bitti. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar şurayı? Top dolu. Etraf top doldu. Evet. Hop, tamam. Bütün toplar da bittiğine göre ne oldu?
Ay, şuraya bak.
Hadi toplayalım bunları.
Burada toplantı mı oluyor? Birçok kişi var çünkü.
Evet, bunlar hep aynı yere düşmüş Yankı.
Toplantı yer.
Toplantı var galiba, burada bir şeyler var.
Evet.
Yankı, güzel oyun muydu sence? Nasıldı?
Bu arada
Topları atmak da eğlenceli oluyordu, hatırlıyor musun? Ay bardaklara, pardon, bardakları buraya böyle diziyorduk.
annem bir şey söyleyeceğim. Annem bir şey söyleyeceğim. Bu da spor sayılır ya.
Evet.
Böyle spor videoyu izlemediyseniz onu da izleyin.
Onu da izleyin. Evet arkadaşlar yani. Spor, bu da bir spor yani. Hem oyun hem eğlendiğimiz bir spor oluyor. Evet. Yankı, hadi toplayalım bence artık toplarımızı.
Dur.
Ne yapacağız?
Sen de hareket taşları.
Ne var? Ne var? Oho! Bugün spor günü mü?
Evet.
Spor etkinlikleri. Hem oyunlar var içinde, hem sporlar var, değil mi? Egzersizler var.
Bak bir daha yapacağım.
Bir daha.
Hop, bravo. <laughs> Yankı. Hadi toplayalım mı toplarımızı artık? O da bir spor sonuçta, toplamak, değil mi? Bak ben bunu buraya getireyim Yankı.
Anne.
Çok hızlı bir şekilde toplayalım hadi.
Anne. En çok toplayan kazanır.
Aa, ben de mi varım yani?
Evet.
Aa, bir yarışma mı bu?
Ama dur dur da.
Ne?
Böyle böyle topluyor.
Ha, böyle böyle toplayacağız. Ay Yankı, daha zorlaştı sanki işimiz ya.
Evet. Hadi hani video bitiyordu?
Bu böyle, bunu nasıl alalım?
Hani.
Ama ne bileyim Yankı bu. Aa, öteki de düştü Yankı, olmuyor. İki tane, tamam, iki tane. Aa, bak onunla koyacağız, içinden almayacağız, tamam mı? Hatta arkadaşlar bunu da böyle bir oyun yapabiliriz size. Yarışma yani. Bak Yankı. Bir arkadaşlar, hop, bir, iki. Sen de at anneciğim şimdi.
Ya ben daha yapamadım ki sen.
Alamadın mı bir tane de? Elinle koymuyorsun, evet. Ya Yankı gidiyor. <laughs> Koltuğun altına doğru gidiyor. <laughs> Kovalıyor onu. Yankı, Yankı, Yankıcığım.
Sinek gibi kovalıyor.
O ama sen onu çok hızlı yaptığın için o ilerliyor, biliyorsun değil mi? Çok yavaş bir şekilde içine atabilirsin öyle. Çok yavaş yapman gerekiyor onu yapabilmek için.
Anne arı resmen kaçtı değil mi?
Evet ama bak ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlar biz bunu yapalım fakat bu oyunu oynayalım, güzel bir oyun. Gerçekten iyi fikir Yankı. Çok güzel fikirlerin var, bravo.
Ben yavaş olsam olacak? Baksana bak.
Hayır bak böyle bak. Bu burada ya.
Aa, sıçradı ama ya.
Bak bu burada ya. Heh. Bak bak.
Aa,
Koy buraya. Bir koy, göstereceğim sana.
bir şey söyleyeceğim.
Yok. Bak şimdi koy bir.
Anne.
Evet. <laughs> Yankı. Yankı. Bir tamam, bir koy anneciğim şimdi.
Gördün mü burada bir şey?
Tamam, Yankı koymuyor o zaman. Ben de gösteremiyorum madem.
<laughs>
<laughs> Yankıcığım. Göstereyim mi göstermeyeyim mi?
Göstermen gerek yok ki, ben bir taktik buldum.
Ama o taktik değil işte. Diğeri diyorum ben.
Ha, bak bu da
Bak ben onu oradan bardakla aldım ve buraya da bardakla koydum.
bak bu da bir spor. Dur.
<laughs>
Bak.
Ona benzer benim çok iyi bir fikrim var ama biliyor musun? Başka bir oyun geldi aklıma benim. Çok güzel bir oyun o da. Onu da oynayalım bir gün, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. Hadi onları gel böyle bu şekilde boşalt Yankı. Bardakla boşalt. Oo, süpersin. Hadi bakalım görüşürüz diyelim mi arkadaşlarımıza o zaman?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir oyunumuzu size de göstermek istedik. Dün de oynadık biz bu oyunumuzu hatta.
Anne.
Bugün de sizler için oynamak istedik.
Bugün nasıl kapatalım söyleyeyim mi? Nasıl söyleyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Tabii böyle. Burası gitti.
Wow. Evet, hadi bakalım. 1, 2, 3 görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.